Duaların merkezini açalım. Duanız olmazsa neyiniz var ki? Allah size kıymet vermez ki yalvarışınız, Allah'la sohbetiniz olmazsa şayet. Dediğim gibi bu gece uzun bir gece ve gece boyunca huzurunuzda olacağız. Dualarla, Allah'a yalvarışlarla. Amin. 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 Amin ya mucibes sailin. Ve ya erhamer rahimin. İrhamna verhamil fukara vel mesakin. Bi hatiri seyyidil murselin. İlahi ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, ellerimizi sana açtık. Gecenin bu sükun anında insanların evlerinde, mekanlarda beraber oturdukları, yüreklerinde biraz korku, biraz endişe. Aslında doğal bütün bunları hissetmeleri. Ama ya Rabbi biz sana iman etmişiz. Sana teslim olmuşuz. Seni ilah bilmişiz. Seni tanı- tanımayanlar, senin farkında olmayanların yanı başında biz elimizi sana açmışız Rabbim. Ey çaresizlerin çaresi, ey el açmış olanların ellerini gören Allah, ey rahmeti ve merhameti tahmin ettiğimizin çok fevkinde, çok üzerinde olan Rahmanımız, seni bulduk, seni keşfettik, sana iman ettik, sana teslim olduk. Umurumuzda değil, güneş açmış açmamış, sema yağmur indirmiş indirmemiş, sahibi sensin. Biz misafiriz ya Rabbi senin evinde, senin kainatında misafiriz, kurbanın olayım. Sen dilediğini yok eder, dilediğini ihya edersin. Dilediğin toprağa yoğurtur, ondan Adem kurarsın. Cennete korsun peygamberini, sonra imtihan açarsın başına. Ve asa Ademu rabbehu fegava dersin sonra. Yanlış yaptı Adem, Rabbına karşı dersin. Peygamberi silkelersin. Peygamberi kurbanın olayım. Sen, sen sensin çünkü. Ya Rabbi miracı Nebi hürmetine, urucu Nebi hürmetine, bu gece semalara yükselen en büyük misafir hürmetine bizi darda bırakma ya Rabbi.
Bizi emansız bırakma ya Rabbi. Bizi ümitsiz bırakma ya Rabbi. Bizi şifasız bırakma ya Rabbi. Kapındayız. Dilencin olarak kapındayız. Kulcuğun olarak kapındayız. Hazreti Hasan Efendimizin, Peygamberin o güzel torununun dediği gibi, kulcuğun kapında, Ubeyd'in kulcuğun kapında, fakirin kapında, dilencin kapında, çevirme kapından perişan dediği gibi diyoruz. Bugün Kabe sessiz biliyorum. Kabe olalı tarihçe çok az, belki üç beş kez durmuştur tavaf. Bugün o günlerden birini yaşıyoruz. Yüreklerimiz bin virüsten daha sert bir esintiyle sallanıyor Kabe'ye bakınca. Hiç durmadı tavaf. Bugün illaki durması gerekiyordu, doğru. Doğru alınmış bir karardı. Ama yine yüreklerimize sinmedi ya. Kabe'yi böyle görmek hiç hoşumuza gitmedi. Bizi bu kadar sert mi imtihan ediyorsun? Kurbanın olayım. Bizi Kabe'den, Kabe'nin dönüşünden mahrum mu bırakıyorsun? Kurbanın olayım. Beytine karalar yakıştı bugün, doğru. Dünyayı, düzen, dünyadaki düzeni bozan, karada ve denizde fesada uğratan insanoğlu Kabe'siz kalacaktı. Belki kısa bir süre belki Kabe cemaatsız kalacak. Ama ya Rabbi bize giran geldi, ağır geldi. Kabe çünkü lebbeyke alıştı. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyke la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve ni'mete leke vel mulk la şerike lek. Sana geldim Allah'ım, geldim sana, evine geldim. Sana geldim ya Rabbi. La şerike leke lebbeyk. Senin ortağın yok, dönüş sanadır. Misafirlik sanadır. İnnel hamde, şüphesiz hamd ve nimete nimet leke vel mulk senindir. Mülk de öyle. La şerike lek, senin ortağın yok. Allah'ım biliyoruz Kabe'nin üzerinden Beytül Mamur var. Kabe'nin iz düşümü olan meleklerin dolduğu yer var. Melekler şu anda orada dua ediyorlar. Benim yapamadığımı, umrecilerin, hacıların yapamadığını Kabe'de melekler yapıyorlar biliyorum. Ya Rabbi Ravza-i Mutahhara da şu anda bomboş. Kabri Nebi, Resulullah'ın mübarek kabri müminlere kapandı.
Müminler sessiz. Ravzayı uzaktan izliyoruz sadece, yeşil kubbeyi. Bana yüz bin ton çelikten, mermerden, granitten daha ağır basıyor. Kabe'nin veya Mescid-i Saadet'in sessiz ve sakin Müslümanlara şöyle bir bakışı var. Sanki yaptıklarınızı biçiyorsunuz ey insanlık alemi dercesine. İlahi, bu gece doluyuz. Biliyorsun şu anda evlerinde gözyaşı dökenler var. Şu anda evlerinde içine hicranınız indiren var. Bu gecenin bu gecenin içerisinde ellerini açmış Ya Rabbi affeyle diyen duası makbul olan kişiler var. Sen kullarına çok lütufkarsın Ya Rabbi. Diledin mi kapıları açarsın. Diledin mi örtersin kapıları. Rahmet kapını örtme, kurbanın olayım. Ey Hazreti İbrahim'e putları kırma gücü veren Allah'ım. Ey Nemrud'un ateşini Baharistan'a çeviren Allah'ım. Ey Yunus peygamberi balığın karnında sükuna ve sükute erdiren, günlerce balığın karnında yaşatıp sahile attıran Allah. Ey Hazreti Musa'yı yok etmek için gelen Firavun ordularını bir anda helak eden, Musa'ya denizin kapılarını açan Allah'ım. Ey Nuh peygamberin gemisine, ikinci Adem olan Nuh peygamberin gemisine iman edenlerini doldurtup koca koca çölleri ummana çeviren Allah'ım. Ey Lut Aleyhisselam'ın kavminin yoldan çıkışı üzerine iki üç meleğiyle yok eden Allah'ım. Sen Allah'sın, sen Rab'sın çünkü. Kime yalvaracağız senden başka? Allah'ım ümmeti Muhammed üzerinde ve sonra bütün insanlık üzerindeki belayı kaldır ya Rabbi. Gönüllerimize sükunet ver ya Rabbi. Bu musibet, bu musibet vesilesiyle dillerimizi yumuşat ya Rabbi. Özellikle sosyal medyada birbirlerinin inancına, namusuna, iffetine, şerefine saldırabilecek kadar yoldan çıkan, izden çıkan, çizgiden çıkan, kırmızı çizgiye yaklaşan akılsızları, akılsızları akıllı eyle ya Rabbi. Adam eyle ya Rabbi.
Etuhlikuna bima faale sufaha'u minna. Tih Vadisi'nde Musa'ya inen emirler üzerine Musa'nın elini kaldırıp depremden sonra şöyle sallanınca Tih Allah'a yalvarışı vardı. Etuhlikuna bima faale sufaha'u minna. İçimizdeki beyinsizler yüzünden bizi helak eder misin Allah'ım?